Fırat Üniversitesi iki bin on bir iki bin on iki eğitim öğretim yılı mezuniyet törenleri hız kesmeden devam ediyor. Veteriner Fakültesi de Fırat Üniversitesi Kültür Park'ta düzenlenen törenle yeni dönem mezunlarını uğurladı. Mezuniyet törenine Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Feyzi Bingöl, Veteriner Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kadir Servi, öğretim elemanları ve aileler katıldı. Törende bir konuşma yapan Rektör Bingöl, Türkiye'de hayvancılığın gereken konumda olmadığını, Veteriner Fakültesi mezunlarının bu konuda çalışmalar yapmaları gerektiğini vurguladı.
Türkiye gibi hayvancılığın önemli olması gereken, yerinde ama olmadığı, bugün benden iyi biliyorsunuz, hayvancılığın bugün Türkiye'de olması yerde olmadığını hepimizin çok iyi bildiği bir alana atılıyorsunuz. O zaman size düşen çok büyük işler var. Türk hayvancılığını geliştirmek, Türkiye'nin önünü açmak.
Enerjinin sevgi gibi harcandıkça çoğaldığını söyleyen Veteriner Fakültesi Dekanı Profesör Servi de çiçeği burnunda veteriner hekimlerine bundan sonraki hayatlarında enerjik olmaları temennisinde bulundu.
Bundan sonraki hayatında lütfen enerjik olun. Enerji seviyesi eşittir iş yaşamı. Bütün liderler enerji seviyeleri yüksek insanlardır. Bu yüzden enerji seviyenizi yükseltin.
iki bin on bir iki bin on iki eğitim öğretim yılında Veteriner Fakültesini birincilikle bitiren Burak Tekin ise veteriner hekimliğinin tarihteki önemine dikkat çekti.
İstiklal Savaşı kahramanı Kazım Karabekir Paşa'nın bugünün tankı sayılan sığırların yakalandıkları şaptan kurtarmak adına savaş meydanında bir yandan düşmanla bir yandan da hastalıkla boğuşurken gördüğü veteriner hekimlere atfen söylediği veteriner hekimler olmasaydı Türk milleti olarak istiklalimizi kazanamayacaktık sözünü hatırlatmak istiyorum.
Törende daha sonra mezun öğrencilere başarı belgeleri verildi. Belgelerini alan öğrenciler daha sonra ellerini yüreklerine koydu ve veteriner hekim olmak için son koşul olan veteriner hekim yemini etti.
Mesleğimin onuru önünde şeref sözü verir. Mesleğimin onuru önünde şeref sözü verir. And içerim. And içerim. Hayırlı olsun.
Genç veteriner hekimler törenin sonunda hep birlikte kep fırlattı.
Şimdi.